Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kumbaranı açıyoruz. Ne yapıyoruz acaba?
Şimdi kumbaramızı açıp da paralarımızı sayıyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Baba aman paraları yırtayım ben.
Yırtıldı bile.
Kumbaranız da çok güzel. Şişeden.
Hadi ben de atıyorum.
Hayır, ben de ikimiz.
Ya Ya. Tamam, sıra bende.
Oo, <laughs> arkadaşlar bir sürü
Evet arkadaşlar, sayıp geliyoruz. Evet Murat abi, kaç liranız oldu?
Tam 1107.
Oo, hay Allah bereket versin.
Bereket. Sağ ol. Bile bile. Oo, gol bastan olmuş.
Hadi şenlik. Çıkı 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 çıkı.
Oo.
Benim yapmama gerek kaldı mı arkadaşlar?
Kalmadı bence.
Bence de kalmadı.
Sen ne diyorsun Leblebi? Hayır, patlatmayın, çok korkuyorum.
Leblebi ya, git git.
Onu bunu boş verin de bu paralarla bana ne alıyorsunuz?
Ne alıyoruz?
Şöyle güzel bir şey alın bakalım. Düşünün.
Ne alalım?
Onu da sen düşün. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Anneciğim, ne yapıyorsun?
Ne mi yapıyorum Leblebicim? Ecmel'cim şimdi gelecek ya okuldan. Öğle yemeğine. Dün akşam oyun oynamak istemişti ya, bom oyunu. Onun için hem öğle yemeğini yesin hem de oyunumuzu oynayalım okula bırakma vaktine kadar. Ne dersin?
Ya yaşasın, çok sevmiştim. Olur olur anneciğim.
Hadi bakalım. Şimdi bunlara ne yazalım? Ecmel'in ilk öğrendiği harfi yazalım. Ne dersin? Evet, hadi bakalım. Yazıp geliyorum.
Yazsana anneciğim.
Evet, yazdım bak.
Aa, bunlar da ne?
Bunlar ne? Bir bakalım. Tabii ki Ecmel daha iyi bilir. Çünkü o birinci sınıfa başladı. Bu büyük E. Bu küçük E. Bu da hem büyük E hem küçük E. Bunlarla bom oyun oynayacağız. Tamam, birazdan Ecmel'i alıp geliyorum. Hadi bakalım. Sürpriz. Ama dur, önce bunları katlayalım. Sürpriz olsun çünkü içlerine ne yapacağımı bilmiyor. Normalde kalp, çiçek, ona benzer şeyler yapıyorduk. Üçgen falan. Ama şimdi harf öğrendi artık kızım. Harf yazdık. Bakalım sürpriz olacak ona. Hadi bakalım Ecmel'i alıp gelelim. Sana bir sürprizimiz var.
Ne?
Leblebi seni bekliyor içeride. Hadi gel koş. Koş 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 koş. Bakayım, saçları da çok güzel olmuş kızımın ya.
Leblebi mi bekliyor?
Hı hı. Aç bakalım kapıyı. Aç bakalım. Kapımız da ötüyor, haber veriyor. Geldiğimizde.
Üstümü çıkartayım mı anne?
Tabii ki. Ellerini yıka bakalım. Yıka bakalım ellerini. Amanın amanın, Leblebi de oturmuş burada bekliyor. Leblebi, ne yapıyorsun?
Sizi bekliyorum.
Hadi bakalım.
Nerede kaldı?
Geliyor geliyor. İşte oyunumuza hazır mısın? Ecmel'cim.
Bana oyunu mu?
Evet. İstemiştin ya. Dur şu tarafa gel, görünmüyorsun. İstemiştin ya.
Leblebiyle ikimiz mi oynayacağız anneciğim sen?
Üçümüz. İki kişilik oynanmıyordu biliyorsun. Üçümüz oynayacağız. Tamam. Dur bakalım, ben bir üstümü falan çıkartayım.
Tamam.
Hazırda bekleyin bakalım kızlarım. Hadi bakalım. Hazır mısın?
Hazırız.
Karıştır bakalım. Karıştır karıştır.
Ne koyduk acaba <clears throat> kağıtların içine?
Sen şuradan bir tane E gibi görür oldum.
Aa, biraz belli mi olmuş?
Kırmızı kırmızı.
<laughs> Neyse olsun. Çok da dikkatli bakmayınca belli olmaz galiba, değil mi? Hadi seç bakalım 4 tane. Leblebi için de seçelim.
Tamam.
Al bakalım leblebicim.
Bakayım kaç tane almışsın leblebi? 4.
1, 2, 3, 4. Sayı saymayı biliyorum değil mi anne ablacığım?
Evet tatlım. İlk önce ben açayım.
Şimdi şöyle yapalım. Leblebi açamayacağı için biz açalım. Onunkileri de açalım.
Hı.
Ondan rastgele alalım.
Tamam.
Sen ona ver. Ben ondan alayım. O şekilde olsun.
Hı.
Bakalım. Evet. Ya. <laughs> Algılamıyor. Neyse. Kızımı hemen algılar. Hadi bakalım. Aynı gelmesi lazım. Değil mi? Bom yapabilmemiz için. Neler yazmışım içine peki?
Ben bakayım mı leblebininkine?
Yok, sen bakmadan aç. Bakmadan aç. Ters bir şekilde koy. Kimden başlasın?
Tamam.
Sen leblebiye mi vereceksin?
Hı.
Tamam.
İstiyorsan sana da verebilirim.
Yok. Sen leblebiye ver. Leblebiden de ben alayım.
Ay yanlışlıkla bakmışım.
<laughs> Olsun.
Öbürlerine bak.
Zaten sen ondan almayacaksın. Sadece ona vereceksin.
Tamam. Şimdiden bana hiç çıkmayacağını biliyordum.
Dur bakalım, ben bir elime bir bakayım. Hangileri aynı? Bununla. Ay.
Ay.
Ay aman amanın. Evet bu. Bu. Rastgele alıyorum leblebininkinden. Bakalım bundan var mıydı? Var mıydı? Şuradaydı galiba. Evet. Olmayanı sana atıyorum değil mi?
Hı?
Al bakalım. Hepsinin 4 tane olması lazım.
Hangisini versem, bunu mu bunu mu?
Bilmiyorum hangisi azsa onu ver. Ya da ikisi de eşitse karar vereceksin ikisinin arasında. Seçim yapacaksın. Leblebi bu arada biz senin yerine de oynuyoruz.
Oynayın oynayın anneciğim. Ben sizi izliyorum.
Evet.
Şansım yaver gidiyor arkadaşlar. Şunu vereyim ya. Buyurun.
Ya göz vermesin.
Bakayım.
Yine hadi tamam, bu şanssız.
Bakayım. Bakayım. Evet, rastgele.
Al.
Ay dur. Bunu mu verdin? Yok, ben kendim alacağım. Bakayım bakayım bakayım. Şunu mu alsam acaba? Ya olamaz. Buyurun.
<laughs> Yine.
Evet arkadaşlar. Bakayım. Onlar aynıydı. Şunu vereyim bari. Buyurun.
Yine ya.
Ya olamaz. Neden böyle oluyor? <laughs> Ya bu kaç kere geldi? Şimdi biriktirseydim bom yapmıştım. Ecmel ne yapıyorsun acaba sen? Al bakalım.
Al bebiş.
Al bakalım. Ya yine mi? Evet. Oo, işte bu. Ama ben yapmak istemiyordum ya. Buyurun. Bom! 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 Evet.
Bakın bom yaptım arkadaşlar.
Birincisin. Leblebi ikinci. Ben üçüncüyüm. Ne yaptın? Oo, elleri biriktirmişsin. Bende de vardı. Ama ben yapmak istemedim.
Niye? Leblebi de var mı?
Aa, leblebi de bom. <laughs> Leblebi de bom.
Herkes bu.
<laughs> Leblebi de bom. Evet.
O zaman herkes elini böyle koysun.
Akşam şey yapalım. Abin sen leblebi oynasın. Leblebininkine ben bakayım. Böylece oyunumuz daha güzel olur bence. Değil mi?
Şimdi kapatalım. Ne yapalım?
Kapatalım. Bir elde oynadık. Bir elde oynamak ister misin?
Olur.
Hayır der mi hiç? <laughs> Akşam oynasak?
Olur. Hem okul.
Birazcık dinlen. Birazdan okula gideceksin. <laughs> Çok mutlu kızım okula gittiği için, değil mi?
<laughs> Hı hı.
Evet. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.